Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LoL oynayacağız. Ben Turkish GameTr'den White Nigga. LoL'de size daha öncesinde söylediğim gibi Master Yi benim karakterim. Master Yi'nin build'ini sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bilgisayarda da bir arıza olduğu için 11 FPS ile oynuyorum. Lanet olsun. Her neyse, ilk önce Q skill'ine veriyoruz. Yani ben hep Q skill'ine veririm. Ondan sonrasında her zaman size çizmeyle başlamanızı öneririm. Ve biz savaş çizmesi alacağız. Evet arkadaşlar. Ben build'imi şöyle yapacağım. Önerilenlere gitmeyeceğim ben. Şöyle tüm eşyalar, tüm eşyalar. İlk önce ebedi miydi? Yok, ebedi değildi. Vahşi Hydra. Vahşi Hydra'dan sonra Hayalet Dansçı. Hayalet Dansçı'dan sonra Ebedi Kılıç gibi devam edeceğim. Bunları yaptıktan sonra da şimdi videoyu durduracağım. Bunları yaptıktan sonra videoyu yeniden sizlere açacağım. Arkadaşlar. Daha sonrasında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte ben itemlerimin yarısını tamamladım. Zaten bundan sonrasında bir ebedi kılıç aldıktan sonra zaten yeterli oluyor. Ebedi kılıcı aldıktan sonra katliama hazırsınız. Tabi üstüne birkaç item de ekleyebilirsiniz. Şöyle sıralayayım sizlere. Savaş çizmesi, Vahşi Hydra, Statik Hançer ve Hayalet Dansçı. Bundan sonrasında da ebedi kılıç yanına çok güzel gider. Zaten buraya gelene kadar katledilen 14 oluyor. Zaten şu anda da oyun ikincisiyim. Evet. Karşı takımda 15 var. Ben 14'üm. Daha yeni birincisiydim. Şimdi ikincisi olmuşum. Neyse arkadaşlar. Şu anlık şunu söyleyeyim sizlere. Bunun üstüne bir ebedi kılıç zaten katliamın başlamasına sebep oluyor. Yani bunun üstüne ebedi kılıç çok iyi olur. Ben zaten hep Master Yi kullandığım için bunları size rahatlıkla söyleyebilirim. İşte arkadaşlar, build'iniz böyle olduğunda zafer %70 bir ihtimal geliyor. Zaten takım arkadaşlarınız da iyi olduğunda. Karşı takımdaki Master Yi'ye bakıyorum. Hemen hemen benim itemlerimle aynı. Dediğim gibi ebedi kılıç, statik hançer, vahşi hydra, yine savaş çizmesi. Fakat o son fısıltıyı da almış. Yine o da olur. Ama benim build'im böyle oluyor genellikle. Zafer getirdik takımımıza. 17 öldürmeyle kapattım. Gerçekten güzel. Oyun ikincisi oldum. Bu da çok iyi bir hasılat bence.
Ben Turkish GameTr'den White Nigga, bu bölümümüze sonuna geliyoruz. 10. bölümdeydik bugün. Sizlere beni izlediğiniz için ve bizim ailemizi izlediğimiz için, zaten hepimiz bir aileyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler efendim.